Tütsülenmiş tavuk yapacağız. Yalnız bir farklılık da katmak istiyorum. Tereyağını da tütsüleyeceğim. Neden tereyağını tütsülüyorsun diye sorabilirsiniz. Bu tereyağı daha sonra her yerde tütsülenmiş tereyağını kullanıp o tütsü aromasını verebiliriz. Her şeyi tütsüleyebilirsiniz. Bal kabağını da tütsüleyebilirdim. Çok kolay, evinizde de yapabilirsiniz. Birkaç tane kaba ihtiyacınız var. Esasında üzerine kapağını örtebileceğiniz ama bir kap kullanıyorsanız onu bütün yemeklerde kullanın. Onu tütsülemek için ayırın çünkü birazcık yakıyoruz. Talaşa ihtiyacım var. Bunun verniklenmiş olmaması, içinde kimyasal olmamasına özen gösterin. Eğer bir marangozdan alıyorsanız direkt ağaçlardan kuru dalları toplayabilirsiniz. Kiraz ağacı, elma ağacı çok yakışır. Kullanmamanız gereken tek ağaç bana sorarsanız çam. Çamın kendi o içindeki reçineyle çok hoş bir tadı yok. Çam dışındaki her ağacı kullanabilirsiniz. Şöyle kenara bunları alayım. Tereyağı tütsüleyeceğim demiştim. Eğer tereyağı tütsüleyeceksiniz büyük bir kalıp halinde tütsülememeniz lazım. Benim yaptığım gibi parçalara bölmeniz lazım. Küp küp. Nedenini soracak olursanız şimdi burada tütsülüyoruz. Aynı fırında pişirmek gibi yakacağız. Duman çıkacak ve bu duman sonuçta bunun yüzey alanına bir şekilde yapışacak. Yemek yaptığınızda nasıl elinize, yüzünüze hafif saçlarınız kokuyor. Burada da daha kapalı bir ortamda işin doğrusu o kokuyu bunun içine sokmaya çalışıyoruz. Eğer kalıp halinde yaparsanız sadece dış yüzeyini tütsülemiş olacaksınız. Onun için bölün. Oda sıcaklığında da çok fazla tutmayın. Ben hemen buzdolabından çıkarttım. Buzluktan da çıkartabilirsiniz. Çünkü erimeye başlayacak hafif bir ateşle beraber bir kabın içine koyuyorum. Erirse de kendi içinde bırakır. Zaten biz bunu daha sonra, ben bu yemekte kullanacağım. Sadece göstermek istedim. Tuzu tütsüleyebilirsiniz, karabiberi tütsüleyebilirsiniz. Bir kabın içine de tuz alıp tuzları da atabilirdim. Daha sonra o tütsülenmiş tuzu yemeklerinizde kullanıp hafif böyle bir tütsü aroması vermiş olabilirsiniz. Esmer şeker var. Şekeri bile tatlı yaparken yapmadan önce unu, her şeyi tütsüleyebilirsiniz. Tavuk tütsüleyeceğim. Bu birazcık tereyağı bonusu oldu. Göstermek istedim özellikle. Burada da bir parça tavuk böyle yüzeyi bana yeterli olacak. İkiye kesiyorum. Şöyle bu parçayı koyayım. Bu parçayı da yanına koyuyorum. Dediğim gibi her şeyi tütsüleyebilirsiniz. Tabii tütsülemekten <laughs> zevk alıyorsanız, tütsülemeyi sevmeyen de, tütsülü aromaları, füme aromaları sevmeyen de var. Rastlıyorum dostlarımda, sevdiklerimde. Şöyle alalım. Ateşten birazcık uzak tutuyoruz. Elimi çok az sildim. Bir çakmak ya da pürmüz yardımıyla şöyle bir parça şunlara ateşi verelim.
Dediğim gibi meyve ağaçlarının aroması çok güzel tütsü yaparken. Tavsiye ederim, şiddetle tavsiye ederim. Zaten üstünü kapatınca sönecek. Onun için biraz yaktığımız alanı, o dumanı çıkartacak alanı ne kadar yüksek tutarsak o kadar iyi. Şöyle ben bir kapatayım. İçinde bir parça tütsülensin, o duman bir parça içine kavuşsun. Daha sonra kapağını açacağım. Normalde açmamak lazım. Tütsüleyip kenarda bırakmak lazım ama şöyle bir gösterelim ne olup ne bittiğini. Şöyle dumanlar çıkıyor. Bu dumanı esasında bunlara yapıştırmak istiyoruz. Onun için yüzey alanını olduğu kadar, mümkün olduğu kadar çok açın. Biz şimdi açtık madem, tekrar bir yakalım. Bu sefer açmadan yana koyarız. Şöyle altlardan altlardan hafif közlensin. Şöyle şuraları da yakalım. Kapağını kapatıyorum. Şöyle bir kenara alayım. Burada közlensin, tütsülensin. Ne kadar tütsüleyeceğiz diye de sorabilirsiniz. Yani 5 dakika mı, 10 dakika mı, 1 saat mi? Esasında o tamamen sizin ne kadar tütsü aroması sevdiğinize bağlı. 1 saatte bırakabilirsiniz. Eğer bu proteinse, tavuk gibi, tereyağıysa bunu dolabın içine de koyabilirsiniz. Soğuk bir yerde yapmanız lazım. Çünkü belli bir süreden sonra mikroorganizmalar üremeye başlıyor. Bu şekilde kapatıp fırının içine de atabilirsiniz. Hem tütsülenip bir taraftan hem de fırının içinde hafif o sıcaklıkla pişirebilirsiniz. Ben sadece muhtemelen bir 10 dakika kadar o tütsü tadını alsın diye hazırlayacağım. Bal kabağı koyacağım altına. O bal kabaklarını hem tavuğu da o tereyağıyla beraber pişireceğim. Çok basit bir yemek. Ben bal kabağını genellikle böyle çorbalarda kullanıyoruz. Yeni yeni makarnaların dolgularında kullanıyoruz. Ravioli yaparken, normal makarna yaparken sosunda kullanıyoruz. Genelde tatlısı zaten bal kabağı tatlımız özellikle üzerine de kaymaklı efsane olur. Ama garnitür olarak da kullanabilirsiniz. Küp küp keseceğim. Şöyle şeritler halinde keseyim. Bir şerit daha keseyim. Hadi bir tane daha keselim. Daha sonra bunlara ayıralım. Bal kabağı dediğinizde aklınıza bence direkt adaçayı gelsin. Taze adaçayı. İkisinin karışımı gerçekten muazzam oluyor. İster biraz önce söylediğim gibi çorba yapın, ravioli yapın, makarna sosu yapın, ister garnitür yapın. Bir parça adaçayı içine koyun. Çok güzel bir tat veriyor. İkisinin uyumu muazzam. Şöyle kenarlarını kesiyorum. Bunları daha sonra çorbada başka bir yerde kullanabiliriz. Şöyle önce kenarları keselim. Daha sonra küpler halinde keseceğim. Güzelce sote edeceğim. Tütsülediğim tereyağıyla. Şöyle kenarlarını keselim. Bunları da atmayalım.
Birazcık da esmer şeker aldım yanıma. Bal kabağını pişirirken mesela tatlı patatesde de o şekilde. Tatlı patates pişirirken sanki çok tatlı olacakmış gibi bir izlenim var. O kadar da tatlı değil, hafif böyle manipüle etmek lazım. Çok az tuz kadar bir çimdik şeker atmanın ben yararlı olacağını düşünüyorum. Eğer benim gibi böyle normal garnitür yapıyorsanız çok tatlı tatlı bir şey istemiyoruz. Sonuçta yemek yiyoruz. Tatlı değil, bir pasta değil. Ama yine de bir tatlılık vermesinde de yarar var. O aromasının çıkması için bana sorarsanız önemli. Şöyle kenarlarını elimden geldiği kadar kestim. Şimdi bunları küp şeklinde doğrayalım. Önce şeritler halinde doğrayacağız. Daha sonra da küpler halinde doğrayalım. Çok az bekliyorum şu tereyağım da hafif bir tütsülensin. Hepsinin %100 eşit olması mümkün değil. Özellikle bal kabağı gibi çok eğrili büğrülü bir şey yaparken. Kenarlarını da atmayın. Bence çorba yapmak için sonra ideal ya da püre haline de getirebilirsiniz. Bu yemeğin halinde bunu biraz fazla pişirip, fazla sote edip üzerine birazcık su krema koyup püre haline de getirebilirdim. Şöyle kenarları küp küp kesince çünkü bayağı bir zayi çıkıyor. Onları da değerlendirmek lazım. Şöyle şu kenarları alalım. Şunları ikiye keselim. Çok güzel kokular geliyor bu arada. Hafif sızanlardan, kenardaki sızıntılardan. Küçük küçük kesiyorum. Artık altını yavaş yavaş açabilirim tavamın. Diğer tavamı da açayım. Onda da tavuğu pişireceğim. İkisini ayrı ayrı tavalarda pişireceğim. Neden diye sorarsanız şimdi bal kabağına birazcık şeker atacağım. Esmer şeker atacağımı söylemiştim. Adaçayı koyacağım. Tavuğu birazcık öyle şekerleyip ada çaylamanın bence çok manası yok. Zaten damağımızda birleşecek. Ama pişirirken en azından ayrı ayrı işlemler uygulayalım. Ada çayını da hiçbir şeyi abartmadığımız gibi ada çayını da çok abartmayalım. Altını birazcık kıstım. Şimdi gelin şunu şöyle bir gösterelim ne durumda diye. Dumanı görüyorsunuz. Dediğim gibi hep aynı kapkacak kullanın eğer tütsülemeyi seviyorsanız. Tereyağını kokusu nefis eğer seviyorsanız. Ben çok seviyorum. Şöyle tavuğumuzu da alalım. Elinize direkt zaten ellediğiniz anda yapışıyor. Yanmayanları da bir sonraki seferde kullanırız. Bu işlemi bir parça daha uzun tutabilirdiniz. Şimdi her ikisine de şöyle bal kabaklarına zeytinyağı kullanalım. Tavuğa ayçiçek yağı kullanalım. En sonra bitirirken ikisine de şu tütsülenmiş tereyağından bir parça atarız. İkisinin de altını açıyorum. Zaten biraz önce açmıştık. Şöyle bal kabaklarını koyalım.
Çok fazla üst üste gelmeyecek şekilde bir tabakada gidiyoruz. Şöyle tuzunu, karabiberini atalım. Şekeri atacağımız için, biraz şekerle manipüle edeceğim için tuzunu da koyuyorum. Tatlı yapmıyoruz sonuçta. Tuzunu da çok az bol koymakta yarar var. Hatta karabiberini de koyalım. Yemek olduğunu hatırlatalım. Şöyle bir parça daha karabiber atayım. Ada çayını abartmamak lazım. Çok çok kuvvetli, çok seviyorum, çok yakışıyor. Hepsini evet. Ama bana sorarsanız böyle 2-3 dal ki küçükler bunlar. Eğer büyük olsaydı daha da az kullanırdım. Çok az şuradan kekik alayım. Kekikle de çok yakışıyor. Şöyle kenara alayım. Bunları ince ince doğruyorum. Fesleğeni, ada çayını bir rulo haline getirip şöyle ince ince doğramakta. Çünkü bir yudum birisinin ağzına gelirse gerçekten çok kuvvetli olacak. Güzelce kavuruyorum. Tuzumuzu, karabiberimizi atalım. Diğer tavamız da ısındı tavuğumuz için. Şöyle her iki tarafına tuz, karabiber. Direkt ateşe atar atmaz zaten parmaklarımda, elimde bu bal kabağının, tavuğun o tütsü üzerine yapışan duman tadı var. Şöyle tavuğu da şu yağı bir gezdirelim. Diğer tarafa doğru bırakıyorum. Hep sunum tarafı, güzel tarafı ilk geliyor. İlk önce pişiriyoruz. Böyle küp küp şeyleri pişirirken çok hızlı gitmeyin. Evet, dışının kıtır olması lazım. Hatırlarsanız daha önce mesela patates yapmıştık. Tereyağında patates yapmıştık. Tereyağının içinde kızartmıştık. Orada önce içinin yumuşaması lazım, sonra dışının kıtır olması lazım. Dışını kıtır yapmak dünyanın en kolay şeyi. Altını açarız. Sonuçta yağ koyduğunuz zaman dışı karamelize olacak bir şekilde. Ama içinin pişmesi önemli. Eğer içi pişmeden dışı karamelize olursa içini nasıl pişireceğim sonra? Hafif yavaş yavaş gitmek lazım. İçinin piştiğine emin olduğunda altını açıp yağla o işi bitiririz. Şöyle üste gelenleri aşağıya indiriyorum. Tavuğum gayet güzel gidiyor. Bir beyazlaşma var kenarlarda ama sararma henüz başlamadı. Şöyle hafif kenara alabilirim. Bir parça, bir havuz gibi bir şey yapabiliriz. Çok fazla yağ kullanmanıza gerek yok. Bazen görüyorum bir iki parmak yağ kullanıyor. Eğer bir kızartma yapmayacaksanız, patates kızartması gibi, o kadar çok miktarda yağ kullanmaya gerek yok. Bu şekilde hafif yana alarak, havuzlar yaparak işinizi görebilirsiniz. Kısık ateşte biz bal kabaklarını pişirmeye devam ediyoruz. Çok basit bir yemek yapıyoruz esasında. Bal kabağı, tavuk, biraz tütsüledik. Hem tereyağını tütsüledik. Komplike gibi gözüküyor işte tütsülemek, müsülemek ama yani işin doğrusu 15-20 dakikanızdan fazlasını almıyor.
Bu patates de olabilirdi. Aynı şekilde patatesleri de bu şekilde pişirebilirdik. Yine küp küp kesip tatlı patates, normal patates bu şekilde pişirebilirdik. Sanki bal kabakları hafif kıvama geliyor gibi. Birazcık demiştim ya, bir çimdik kadar şöyle bir tutam esmer şeker atıyorum. Şekeri de hafifçe karamelize edelim. Tıpkı karamel yapar gibi üzerine bir yapıştıralım. Biraz sonra da tütsülenmiş tereyağımdan atacağım. Şöyle tavuğu da sararmalar başladı. Yine bir havuz yapalım. Sonuçta bu mükemmel bir düzlemi yok. Eğrili büğrülü. Onun için hafif böyle bir havuz yapmakta her tarafının eşit pişmesi için de yarar var. Şöyle her tarafına yağımızı atalım. Kenara yapıştırıp hafif bir havuz da yapıyorum. Bunu çok fazla kaçırmayalım. Karamelle beraber sıcaklık çok yüksek ısılara çıkıyor. Altını tamamen kapattım. Tereyağı atacağım. Tereyağı çok yüksek ısıda yanıyor. İçine şeker attık. Isıyı daha da yükselttim. Altını kapattım. Biraz sakinleşsin. Şimdi ada çayını atarsam takır takır yanar. Onun için birazcık sakinleşsin. Tereyağı da atarsam tereyağı da yanacak. İstemiyoruz. Hafif sakinleşsin. O sırada tavuğu pişirelim. Isısı düşsün. Şöyle tekrar arka tarafını çevirelim, her tarafını. Arzu ederseniz bir su bile koyabilirsiniz. Bir kaşık kadar su koyup hafif ısıyı düşürmek için, zaten o su vurduğu anda buharlaşacak. Sadece soğumaya yarayacak. Gerek yok. Şu an birazcık işim de var diğer tavada. Şöyle tavukla oyalanabiliriz. Şimdi tereyağı atıyorum. Önce tereyağı, tütsülenmiş tereyağı. Şöyle altını çok az açalım. Çok çok az tereyağı eritmek için. Biraz tereyağı bol tuttum. Özellikle bu kadar bal kabağı için birazcık bol bir tereyağı. Bu tütsülenmiş tadında özellikle vermek istediğim için. Şöyle tavuğu tekrar bir ters çeviriyorum. Nar gibi kızarsın. Şimdi altını kapattım. Artık en son ada çayını ilave ediyorum. Birazcık kekiğimi ilave ediyorum. Taze baharatları hep en sonunda yakmıyoruz. Yaktığımız zaman bütün aroması gidiyor. Hatta böyle negatif yanık bir ot yemiş gibi hissiyat veriyor. Şu reçel kıvamına geldi. Tavuğun da altını kapatıyorum. Ona da en son bir şöyle tereyağı atacağım. Yine tütsülenmiş tereyağından. Birazcık biberiye ile kekik de alayım. O tereyağıyla beraber bunun aromasını da verelim. Altını neden kapattım? Çünkü bayağı yüksek ısıda. Yine şöyle bol tutup bir tereyağı atıyorum.
Çatapat gibi patlayacak kekikte, taze baharatlarda su miktarı fazla. Onun için kekik biberiye atarken, adaçayı atarken şöyle bir uzak duruyoruz. Şu tereyağıyla bir altını tamamen kapattım ama dediğim gibi o tütsü tadını zaten tütsülemiştik. Üstüne üstüne her tarafına şöyle yedirelim. Yine bir havuz yapalım o tütsülenmiş tereyağının içinde. Kızartalım. Üstüne de atayım. Altını dediğim gibi tamamen kapattım. Oldukça sıcaktı. Tabağımı çıkartayım. Hala tavuk içinde kızarmaya devam etsin. Şöyle bal kabaklarını dediğim gibi reçel kıvamına geldi. Adaçayı çok güzel kokuyor. Şöyle altına bir yatak yapalım. Şefler bu tabiri seviyor. Çok da bir şey kullanacak kelimemiz de yok gibi. Bunun için yeni bir kelime de bulamadık. Bunları da icat etmek lazım. Gastronomi gittikçe Türkiye'de gelişiyor her geçen gün. Yeni kelimelere sanki ihtiyacımız var kendimizi daha iyi ifade edebileceğimiz. Şöyle en son yine bir alayım. Şu tereyağı mümkün olduğu kadar yedirelim. Şöyle bir yağını çok fazla peçeteye koymak istemedim. Özellikle biliyorsunuz ben böyle yağdan aldığımda genellikle bir peçetenin üstüne bırakırım biraz yağını emsin diye. Ama bu yağ o kadar tütsüledik. Şöyle üzerine bir parça koyayım. Çok az da adaçayı. Yine abartmıyorum. Şöyle bir dal aldım. Rulo yapıyorum. İnce ince kesiyorum. Onu da üstüne şöyle birkaç dal atalım. Çok güzel kokular geliyor. Hem tütsüler hem baharatlar. Hepinize afiyet olsun.